Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Ben Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir program tanıtım videosu olmayacak arkadaşlar. Bir duyuru videosu olacak. Bu duyuru videomuz arkadaşlar ne hakkında? Kanalımızın isminin değiştirilmesi hakkında arkadaşlar. Arkadaşlar ben <clears throat> ilk videomu çektiğimde bir program tanıtma kanalı olarak devam edecektim normalde. Aslında şu anda hep neredeyse full program tanıttım. Bir iki tane, bir tane sanırım, bir tane Windows 10 tanıtmıştım. O video hariç ve ben arkadaşlar genellikle böyle bilgisayarı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu program tanıtımı böyle kısıtlı oluyor arkadaşlar. Yani bir tane program tanıtıyorsun, iki tane tanıtıyorsun. Sonradan hep aynı mesela bir video tanıtma programı yapıyorsun arkadaşlar, tanıtıyorsun. Ondan sonraki videoda işte daha çok video çektiğin zaman tekrar karşına video düzenleme programı olarak çıkıyor. Onun için yani bu ben yani gittikçe, ben video çektikçe bu alan kısıtlanıyor ve video bulamıyorum arkadaşlar. Bu videolar zaten zorlanarak yani düşünerek yapıyoruz bunları. Ve ben şimdi bilgisayar olarak, yani bilgisayarı tanıtma olarak yoluma devam etmek istiyorum. Bu bilgisayar tanıtmada bilgisayarla her bilgiyi size vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani sormak istediklerinizi ve bilgisayar hakkında yapamadıklarınızı bana sorarsanız buna cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Program kısıtlı olduğu için buna geçme gereksinimi duyuyorum. Eğer yani güzel bir isim bulursanız bilgisayarla ilgili sizden bunu yorumlara atmanızı dileyerekten kendinize iyi bakmanızı diliyorum arkadaşlar. Yani inşallah beni anlayışla karşılamıştırsınız. Yani böyle bir kısıtlı olmak istemiyorum. Böyle dilediğimi çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani hem bu sizin için de iyi olacağını düşünüyorum. Hem benim için de iyi olacaktır. Daha iyi videolar geleceğine inanaraktan <clears throat> kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. 100 aboneye yaklaştık arkadaşlar. İnşallah gayretinizle 100 aboneyi de geçeceğiz. Nice 100 aboneleri geçmemiz dileğiyle arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlilerinden biri de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakmanız dileğiyle bizi takipte kalın arkadaşlar.